118 80 118 80. Aradığım her şeyi, kime neyi sormalı, neyi nerede bulmalı, iyi bilirim ben. 118 80 118 80.
Sana bir şey soracağım. Elmalar neden insanların kafasına düşüyor?
Öyle boşuna düşmüyoruz. Bir amaç için düşüyoruz. Mesela yer çekimini benim dedem buldu. Newton üzerine kondu.
Jelibon'un tadı yenilendi. Şimdi çok daha lezzetli. Denesene.
Bayanlar, baylar, puflara bayılanlar. Karşınızda içi dolgulu yeni eti puflar.
<laughs> Selam, ben kırmızı meyveli.
Selam, ben de karamelli.
Kafalarındaki şey ne?
Sürekli bunlarla gezmeyecekler herhalde.
Yok ya, ilk reklam ya, o yüzden takıyorlar.
Ay yerler seni eti puf.
İçinizi ısıtacak, sizi böyle keyiften gırıl gırıl yapacak bir haberim var. Bu Türkiye'nin ilk ve tek çift yoğuşmalı kombisi. Tam yoğuşmalı kombiler sadece ısıtma suyunda yoğuşma yaparken o hem ısıtma suyunda hem kullanım suyunda çift yoğuşma yapıyor. Çifte kazanç sağlıyor. Boşuna dememişler. Alarko kombi, gerçek kombi, gerçek konfor.
Arkadaşlar, eğlenceye hazır mıyız? Boş Danino küpünü alıyoruz, çıkartmayı buraya yapıştırıyoruz. İşte zürafa.
Süper.
Danino paketlerindeki 16 hayvanın hepsini topla, hayvanlar alemini tamamla. Süper!
Avokado koruyor, badem yağı besliyor, zeytinyağı ile de ışıl ışıl parlıyor.
Yeni Dalin bebek yağlarıyla doğallığınla parla. Hem sizin hem bebeğiniz için.
Sütten gelen kalsiyum, protein ve D vitamini çilek lezzetiyle İçimino'da buluştu.
Afiyetle. Cansu bu yaz havuzla tanışıyor. Ay ne tatlı. İşte onun bu neşeli tanışması sizin de o an havuzda olan herkesle hiç istemediğiniz şekilde tanışmanız anlamına gelebilir. <laughs> Gelmesin. Suda şişmeyi önleyen özel yapıya sahip, rahatça giydirilip kolayca çıkarılabilen Can Bebe mayo bezle küçük kazalara karşı korumanız olsun. Her bebeğe Can Bebe.
Çok eğlenceli. Hop.
Wow!
Yeni Max Twister Marshmallow. İçi buz gibi nefis çilek tadı, etrafı yumuşacık sütlü marshmallow lezzetiyle kaplı. Yeni Max Twister Marshmallow.
Anne, tatlı hiçbir şey almamışsın. Senin annen de mi şekere karşı? Hangi anne değil ki?
Hadi yine ballısınız. Bakın size ne aldım. Bal parmak ballı mix.
Anne bu ne?
Hem sizi hem beni mutlu edecek tatlı bir şey.
Gerçekten mi?
Gerçekten. Oku bakalım burada ne yazıyor.
Şeker yok, bal var.
İsteyen sürsün, isteyen kaşıklasın.
Hadi ben sürüyorum, sen kaşıkla. Niye? Sen okula gitmiyorsun daha.
Taptaze fındıklar ve nefis bal parmak balı ballı mixte buluştu. Kaşık kaşık lezzeti, kolayca sürülen kıvamıyla ailenin sevgilisi oldu. Bal parmak ballı mix. Şeker yok, bal var.
Evet, planımız nedir?
Plan falan yok. Bam bam kokacağız, hadi.
Geliyorum. Hazır mısın?
Hazır. Uh-oh.
Ne oldu?
Olmadı ya.
Koroplast koku hapsetme teknolojisi. Çöp kokusunu tutar, bırakmaz.
Ne o? Canınız sıkılıyor galiba.
Hem de çok.
O zaman oyun arkadaşınız Ozmo'yu çağıralım mı?
Evet!
Ozmo!
Ozmo! Ozmo!
Oyun arkadaşınız Ozmo'yla macera başlıyor.
Oyun arkadaşım o.
Aslanlardan ayılara, fillerden tavşanlara, eğlenceli yeni figürleriyle Ozmo Fan karşınızda.
Bakıyorum Ozmo geldi, keyifler de yerine geldi.
Oyun arkadaşım o. Hey!
Evin içine işlemiş tozlara bile kaçış yok. Arzum Olimpia Enerji, Multicyclone teknolojisiyle kir ve tozların %99,99'unu hapseder, filtrelerin toz yükünü azaltır, uzun ömürlü bir temizlik sunar. Arzum Olimpia Enerji ile evlerde toz hapsi başladı. Arzum, sen dokunursun, değişir dünya.
İşte bu. Çalışıyor.
Oğlum bu ne? Sonunda iç gösteren gözlüğü buldum.
Hadi canım.
Beyler, bunu görmeniz lazım. İçindekine bak.
Beyler ayıp oluyor.
İçindekini görsen inanamazsın. Yoğun çikolata lezzetine dayanamazsın. Algida bum bum, Algida bum bum.
Pelin geliyor.
Hop gençler, yengeniz olur.
Algida bum bum.
Dışarıya çıktığımız gibi başlar anne abur cubur alalım. Alalım da içinde süt ve meyve var mı bakalım.
Bebek miyim ben öyle? Her gördüğümü isteyeyim. Janjanlı paket görünce minik bir canavar gibiyim. Hey!
Devir değişti artık, abur cubursuz hayat. Sütlü atıştırmalıklarla kafamız rahat. Devir değişti artık, abur cubursuz hayat. Danone ile şimdi kafamız rahat.
Mahmut amca nasılsın? Yupa versene. Ya da dur. Çikolata olsun. Çikolata, çikolata. Dur. Yupo olsun. Çikolata olsun. Yupo. Çikolata. Son kararım yupo ama vazgeçtim çikolata. Yupo. Çikolata olsun. Çikolata yupo. Yupo çikolata. Yupo çikolata. Sakin olmalıyım. Yupo çikolata. Yupo çikolata bilmiyorum. Yupo olsun. Çikolata. Çikolata. Yok yupo.
Al sana Çokojelo. Hem yupojeli hem çikolata.
Yok böyle bir şey ya.
Türkiye'de bir ilk. Ülker Yupo Çoko Jelo. İsteyene portakal, isteyene böğürtlen tadında. İçi Yupo jeli, dışı enfes Ülker çikolatası. Sadece 50 kuruşa.
Önce ekşi. Sonra tatlı. Ben mi? Denesene.
Bumblebee.
Transformers ve My Little Pony oyuncakları McDonald's Happy Meal çocuk menülerinde. Üstelik 6.95'ten başlayan fiyatlarla.
Geliyorsunuz. Üç aile geliyorsunuz. Minibüs tuttunuz. İyi yapmışsınız.
Çabuk çabuk ben ne yapacağım? Çabuk çabuk hadi hadi hadi. Acele et, acele et.
Aa, ustalar.
Hemen birden kek lokmalık açıp tabağa yerleştir. Krem şanti ile süsle, meyve ekle. Bırak bunlar da sade kalsın.
Gelin gelin, minibüsle değil otobüsle gelin.
Ustalık şimdi lokmalık oldu. Yepyeni Dankek lokmalık.
Kek lezzeti çok zahmeti yok.
Baba baba bak nasıl da atıyor taklayı. Aynı babası.
Ne alakası var ya, bu aynı dedesi.
Zekaya bak nasıl da dikti kuleyi. Aynı babası.
Oğlum aynı dedesi.
Maşallah yaz kış böyle benim oğlan. Tıpkı babası.
Aynı dedesi. Pehlivandım ben, unuttun mu?
Çok affedersiniz ama güzelce beslendiği için olabilir mi o?
Anne sütünden sonra çocukların sağlıklı gelişimine tam destek Pınar Çocuk Devam Sütü'nde.
Camlar mı? Parlat gitsin, izlere dayanamaz silersin. Yerler mi? Temizlensin, evler mis gibi oluversin. Lekeler sana vız gelsin, çocuklara temizini serersin. Bulaşık mı? Halledersin. Temizliğin ustası sensin. Temizlikten önce Migros'a gelirsin. Çeşit çeşit istediğini seçersin. Hem de en uygun fiyatı ödersin. Bu mis gibi evin gururu sensin.
Temizliği tutkuyla yapanları yürekten seviyoruz. Bol çeşit ve uygun fiyat için Migros'a bekliyoruz.
Aferin kızıma. Ay şuna bak nasıl yiyor. Babaannem, sen bana şu peynirin tarifini ver de ben de yapayım eve gidince.
Yaz yavrum, 18 milyon ağaç.
Nasıl yani?
Ağaç dikeceksin, hiç ağaçsız olur mu? Her yer çayır çimen olacak, yemyeşil. İnekler onu güzelce yiyecek, bol bol süt verecek. Çiftçi de eğiteceksin, nasıl sağacağını iyi bilecek. Sütü getireceksin tesise, el değmeden torunuma layık böyle güzel süzme peynir yapacaksın.
Hakikaten çok kolaymış.
900 bin çiftçinin ortak emeğiyle karşınızda Torku süzme peynir.
Doğal olarak bizden.
Güvenin ve paylaşmanın benzersiz lezzeti. Doğal olarak herkesin seveceği. Sevginin en masumu, en şekeri. İşte Torku'dan Türkiye'ye glikoz şurubu içermeyen şekerler. Yumuşak şeker tofi, sert şeker festa. Sevdiklerinin değerini bilenlere. Afiyet şeker olsun Türkiye.
Şirinler Köyü'nde harika bir gün. Ama şirinler yerlerinde yok. E peki nerede bu şirinler? Onlar şimdi en şirin halleriyle tüm marketlerde. Doktor Oetker dörtlü kakaolu pudinglerde şirinler anahtarlık hediye.
İdris Ali, bak ne aldım sana.
Aba! Aba! Anne ben onunla nasıl oynayayım ya?
Hallederiz.
Çocuklar için enerji kaynağı. Oba! Annelerin içi rahat. Oba! Oba!
Oba!
Oba makarna. Oba!
Oba makarna şimdi sevimli kahramanlardan oyuncak hediyeli. İdris Ali, bak ne aldım sana.
Oba! Oba! Anne ben onunla nasıl oynayayım ya?
Hallederiz.
Çocuklar için enerji kaynağı.
Oba!
Annelerin içi rahat. Oba! Oba!
Oba!
Oba makarna.
Oba makarna şimdi sevimli kahramanlardan oyuncak hediyeli.
Ben kahraman olacağım, kötülüğü kovacağım. Bana bir smart verin, hayallerim var benim. Ben uzaya çıkacağım, hatta yıldız olacağım. Bana bir smart verin, hayallerim var benim. Bana bir, bana bir, bana bir smart verin. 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 Ben mühendis olacağım, zaman makinesi yapacağım. Bana bir smart verin, hayallerim var benim. Ben bir dansçı olacağım, dünyaları sallayacağım. Bana bir smart verin, hayallerim var benim. Bana bir, bana bir, bana bir smart verin. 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 Bana bir, bana bir, bana bir smart verin.
Hey, yo, hadi söyle. Süper Miniklerin şarkısı başlıyor. Minik dev. Anne sütü en süper diyoruz. Hey siz oradakiler, tüm minikler süper minik olsun diyorsanız destek olun, şarkımızı paylaşın.
Tatlı domatesler.
Dava. Do. Do. Do.
Annem banyoya dedi, koştum ben piti piti. Derdim varsa benimle, bıcı bıcı eğlence. Gözüm yanmaz ki açık, saçlarım yumuşacık. Kokum bebek gibiyse, bıcı bıcı eğlence. Bıcı bıcı.
Annelerin bir numarası Dalin.
Smart Süt Kek isteyen.
Merhaba. Selam. Dur! Eyvah gitti Smart Süt Kek.
Bana bir, bana bir, bana bir smart verin. Bana bir, bana bir, bana bir smart verin.
Bol bol süt kremalı, ballı, yepyeni Smart Süt Kek'i denediniz mi? Smart Süt Kek, içi süt dolu kek.
Smart verin.
Sen doğdun. Anne oldum. Seninle yeniden doğdum. Seninle öğreniyoruz anne baba olmayı. Her şeyinle mutlu olmayı. Sen aşkımızın meyvesi, evimizin bir tanesi.
Hayatınızı kolaylaştırmak için göbek bağı oyuntulu Molfix Yeni Doğan, şimdi de bez değişim zamanını anında anlayabileceğiniz yeni ıslaklık göstergesiyle bebeğinizin pişik oluşumunu önlemeye yardımcı oluyor. Molfix, onun için yapacağınız sayısız iyilikten sadece bir tanesi.
Hayatım, kağıt havlu bitti. Ay, kağıt havlu bitmiş. Kağıt havlumuz bitti mi? Yine bitmiş.
Al bakalım Familya Jumbo havlu. Artık havlumuz hiç bitmesin. Tıpkı sana olan aşkım gibi.
Hayatım.
Familya'dan şimdi çok büyük jumbo havlu. Kağıt havlu dendiğinde
Artık Familya diyor, herkes bunu biliyor.
Annemle düştük aşka. Evlendik, seni çağırdık sonra. Sen doğdun, ben de doğdum. Aşkımızın meyvesi, yerim seni. Etrafında döndük pervaneye. Güneş gibi doğdun evimize.
Göbek bağı oyuntulu Molfix Yeni Doğan. Onun için yapacağınız sayısız iyilikten sadece bir tanesi.
Çiftliğin keyfi yerinde yine maşallah. 41 yıldır bu diyarda mutluyuz billah.
Doğallıktan ödün vermez, vermeyiz valla. Tazelikten vazgeçmeyiz, geçmeyiz billah. Böyle geldik, böyle gideceğiz, tü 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 maşallah. Evlere girdik, hep sevildik, tü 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 maşallah. 41 yıldır süt aşkıyla bize maşallah. 41 yılı dostlarla kutlarız billah.
Önce ekşi.
Sonra tatlı.
Teşekkürler.
Sour Patch Kids efsanesi Jelibon'la Türkiye'de. Denesene.
Tuvalet kağıdı bitmişti. Dur şuradan bir paket alıvereyim.
Hay hay.
Tatlım, sence de biraz abartmadın mı?
Ama hayatım, Familya hem kaliteli hem de çok ekonomik.
Tuvalet kağıdı dendiğinde...
Artık Familya diyor, herkes bunu biliyor.
Tatlı domatesler.
Dombur.
Kakaolu ne okuyorsun?
Sizin için internette yapılan yorumlara bakıyorum. Kimi diyor ki karamellinin önce bisküvilerini yiyip sonra içindeki karamel dolgusuna dalacaksın. Kimi diyor ki meyveliği ikiye böleceksin, içini görüp öyle yiyeceksin falan.
Ay kapa kapa kapa, İçim bir tuhaf oldu. Ay yerler seni Eti Puf.
Nil, beni seviyor musun?
Çok.
Senin çişin mi var?
Çok.
Peki sen de artık çişini tuvalete yapmak ister misin?
Çok.
Siz de Tuvalete Merhaba Facebook sayfasına girin. Çocuğunuzu sağlıklı bir geleceğe hazırlayın.
Mis gibi kokuyor.
Üstelik parfümü Alman Dermatest laboratuvarından onaylı. Kokusuyla da dokusuyla da cildinize dost.
Artık Familya diyor, Herkes
Familya, Türkiye'nin en çok satan parfümlü tuvalet kağıdı.
Çocuklar oyunla eğlenirler, oyunla gelişirler, anneler iyi bilirler. Oyunla hayaller zenginleşir, bir oyun arkadaşı onları sevindirir. Ozmo, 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 oyun arkadaşım o. Ozmo, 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 çikolatadan oyun çıkıyor. Ozmo, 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 oyun arkadaşım o. Ozmo, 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 oyun arkadaşım o. Hey!